Merhaba arkadaşlar, ben Yapıcı Eleştiri kanalından Burak. Bugün sizlere Bitcoin madenciliği bitti mi, bitmedi mi, yoksa alternatif coinlerden e, kar edebilir miyiz, edemez miyiz? Bunlar hakkında birkaç size bir öneri niteliğinde bir video hazırladım. Onlardan bahsedeceğiz. Videomuza geçecek olursak, NiceHash adı verilen şu anda bir e, Bitcoin ile ilgilenen varsa Bitcoin madenciliğinin bir pool'u, bir havuzu oluyor ve mining yapan kişiler bu havuza dahil oluyor ve bunlardan mining yaptıkça o havuzdan e, eğer ekran kartı ne kadar güçlüyse ya da ne kadar düşükse buna göre bir pay alıyor. Bugün sizlerden bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, Bitcoin madenciliği yapmak için güzel bir ekran kartına ihtiyacımız gerekmekte olmakta. Yani güzel bir ekran kartından ziyade burada size zaten güzel ekran kartınız var mı yok mu, bunlardan ne kadar kazanır, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Bitcoin madenciliği yapabilmek için bir Bitcoin cüzdanımızın olması lazım. Bitcoin cüzdanı bitcoin nokta com'dan, bitcoin nokta org'dan ya da herhangi bir Bitcoin alım satım yapılan bir siteden Bitcoin cüzdanı oluşturabilirsiniz ve bu havuza dahil edip o havuza direkt olarak paranın geçmesini sağlayabilirsiniz. Unutmayın ki Bitcoin madenciliğine başlamadan önce eğer Bitcoin cüzdanınız yoksa o kazıyı yapamazsınız. Eğer kazı yapabile-, kazıyı yapmanıza izin verilen siteler varsa da bunlar sadece kendi bünyesini çekiyor parayı ve size geri vermiyorlar. Bu ücreti tanımlamak için ilk başta Bitcoin madenciliği cüzdanı almanız lazım ki paranın, yani kazınızın nereye gittiğini göstermeniz gerekmekte. Öncelikle Manual Selection, bu adını verdiğim siteden, açıklama kısmından bunlardan bahsedeceğim ben siteden. Bu siteyi de size göstereceğim. Bu siteye girdikten sonra Enter Hardware Manual diyoruz. Burada T L'yi seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü T L cinsinden ne kadar para kazanıp kaz-, kazanmadığımızı merak edeceğiz. T L'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi device kısmından ekran kartınızın markasını girmeniz lazım. Benimkisi bin elli Ti diye ben direkt kendim bin elli Ti yazıyorum arkadaşlar. Ve calculate dediğim zaman bekletiyor biraz. Sonra açıklamayı yaptıktan sonra burada gözüküyor ki ben günde kazı yaparak iki lira otuz bir kuruş kazanabilirmişim. Günlük. Bakıyorsunuz burada günlük olarak iki nokta on dörde düşüyor. Neden iki nokta on dörde düşüyor? Çünkü benden elektrik ihtiyacımı da azaltıyor. Diyor ki elektrik ihtiyacını buradan yakıyorum diyor. Ne kadar elektrik yaptıysan onu düşürüyorum diyor. Bu kadar kazanıyorsun diyor. Haftalık olarak on altı elli üç kazanıyorsun diyor. Bir ay boyunca hiç durmaksızın kazı yaparsan beş liran elektriğe gider diyor. altmış lira senin cebine girer diyor. Şimdi bakacak olursak iki bin üç yüz liraya ben sizler için araştırdım. bin altmış altı gigabaytlık fiyatlar var. Cimri'den de bakabiliyoruz şu anda gördüğümüz üzere. iki üç yüze ya da iki beş yüze diyelim. Çünkü ucuz ürün nokta com'dan hiç indir, hiç ürün almadığım için hepsi buraya diye bakıyoruz. iki buçuk milyarlık bir ekran kartından bahsediyoruz. Bu ekran kartını arkadaşlar buraya bin altmış altı gigabaytlık olarak girdiğim zaman ve calculate'e bastığım zaman arkadaşlar burada benim günlük altı lira altmış beş kuruş kazanacağım gözüküyor.
Ve elektrik harcamalarından sonra altı kırk üç diyor. Ama aylık olarak baktığım zaman iki yüz beş lira para yapıyor. Yani bu iki yüz beş lira çok iyi bir miktar şu anda Bitcoin kazısına göre. Çünkü bir aydan sonra, yani iki yüz beş lira kazandıktan sonra altı aylık bir sürümle beraber bin iki yüz liraya çıkabiliyoruz. Ve bunu bir yıl yaptığımız zaman iki bin liraya çıkabiliyoruz. Ve elektrik ihtiyaçlarımızı çıkarttığımız takdirde. iki buçuğa aldığımız bilgisayarı taksitli olarak almamız aldıktan sonra bu Bitcoin madenciliğini bırakmamız bir yıl sonra kendisini direkt karşılıyor. Eğer, e, senetle ya da taksitle bu şekilde bir ekran kartı alabilme imkanınız varsa bir yıllık, e, bu ekran kartını aldıktan sonra mining'e bırakmanız size aşırı derecede kar getirecek arkadaşlar. Bu şekilde kendiniz de ekran kartlarınızdan hangisi varsa bunları deneyerekten sonrasında da NiceHash'in nasıl calculate, yani nasıl mining yapacağını öğrenerekten Bitcoin madenciliğine başlayabilir ve istediğiniz coin'in kazısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani üç bin seksene tıklıyorum mesela, R T X üç bin seksene. Günlük yirmi altı lira doksan üç kuruş getiriyor. Aylık bize sekiz yüz yetmiş sekiz lira para getiriyor arkadaşlar. Yani bu ekran kartını direkt Nvidia R T X üç bin sekseni aratmıştım galiba, değil mi? Aynen üç bin seksen. Bakıyorum mesela Vatan Bilgisayar'dan on bin lira iki yüz kırk bir lira. Yani bunu aldıktan sonra on ay sonra aynı şekilde bu da parasını karşılıyor arkadaşlar. Yani Bitcoin madenciliğinde eğer ekran kartının yıpranmasını sorun eden varsa da ekran kartlarından ben, e, dandik bir ekran kartım vardı. Bunu denedim. iki ay ya da iki buçuk ay olması lazım. Toplamda on lira para getirdi ki hiç değmeyecek bir miktar. Çünkü ben ilk başta kazının ekran kartının vesaire, e, işlemci gücünün, ekran kartı gücünün özelliklerini bilmeden direkt yapılabildiğini zannederek ilk başta girişmiştim. Ve ekran kartım hala C C çalışıyor. Herhangi bir performans düşüklüğü yok. Herhangi bir ısınma düşüklüğü, ısınma fazlalığı yok. Yani gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu da size gündelik yirmi altı lira aslında az gibi gözükse de siz daha deminki belirtmiş olduğum için referans aldığım ekran kartı Nvidia G T X bin altmış altı gigabayt iki buçuk milyarlık haftalık olarak kırk altı, aylık olarak iki yüz beş lira sizin gayet de yeteri kadar bir hız kazandırır. Ve sonuçta şöyle bir hesaplamalar da var ki bildiğiniz üzere işlemci gerektiren Twitch ya da, e, Twitch daha çok ekran kartı da gerektiren kurumlar var ama onları siz yönlendirebiliyorsunuz. Ekran kartından Twitch izleyenler mesela bu ekran kartıyla aynı zamanda kazı yapabilir. O kazılar mesela iki yüz lira olmaz da ekran kartını tükettiğiniz için yüz lira yüz elli liraya düşer. Ama sonuçta aylık olarak baktığımız zaman şu andaki bilgisayar kullanıcıları sürekli olarak bilgisayarını açık bırakmakta ve bu bilgisayarları açık bırakmayı paraya dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Bugünkü videom bu videom bu kadarlık olacak. Eğer isteyen olursa NiceHash'ten nasıl Bitcoin kazılabilir, nasıl kendimi sisteme dahil edebilirim ve cüzdanı nasıl oluşturabilirim diye sorularınız olacak olursa da bir sonraki videoda onlardan bahsederim. Ama talep geldiği sürece bu videolara devamı olacak. Eğer yorumlarda bunu belirtirseniz bana da teşekkür ederim. İyi günler.